Büşra hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim ben de. İlk olarak teşekkür ediyorum geldiğin için ve bize bu video serisinde yardımcı olduğun için çok teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ederim. Benim için de keyifli bir anı olacak.
Sözü sana atmadan önce ilk olarak ilk kadın konuğumuzsun. Bu beni çok mutlu ediyor. Umarım ilk kapıyı açmışsındır ve devamı gelir. Diğer kadın sporcularımız da bize destek vermek için stüdyomuza gelirler ve videolar çekilir.
Gelirler diye düşünüyorum ya.
Umarım seni gördükten sonra daha ikna edici olacağını düşünüyorum. Biraz izleyicilere ne video serisi çekeceğiz ondan bahsedeyim. Bu video serimizde spor psikolojisi üzerine konuşmak istiyorum. Özellikle Türkiye'de ben çok büyük bir eksiklik olduğunu düşünüyorum bu konuda.
Hı hı.
Özellikle satrançta çok dikkat edilmiyor. Herkes kendi kendine bir çözüm uydurmaya çalışıyor ve onların doğrultusunda bir iyi bir şeyler yapmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Belki de bu video serisinden sonra Türk sporcular çok katkıda bulunmuş olacaksın.
Umarım faydalı oluruz.
Ben eminim ki faydalı olacaktır. İstersen ilk olarak bir kendini tanıt. Büşra Arığ kimdir?
Hı hı. Ben yirmi dokuz yaşındayım. iki binli yıllarda satranca başladım. iki bin beş ve iki bin on bir yılları arasında Türkiye yaş grupları şampiyonalarına katıldım. Orada işte yaş grupları, milli takım havuzları, kamplarına katıldım. iki bin sekiz yılında Türkiye şampiyonasında, yaş grupları şampiyonasında şampiyon oldum. iki bin on iki bin on bir yıllarında farklı turnuvalarda, Avrupa okullar, Avrupa yaş grupları gibi turnuvalarda, dünya okullar gibi turnuvalarda yarıştım. Bunun dışında iki bin on iki yılında Türkiye Kadınlar Şampiyonası'nda oynadım. Orada Türkiye üçüncüsü olmuştum. Ardından da iki bin on ikide olimpiyat takımında, B takımında fırsatı da elde ettim. iki bin on üç yılı gibi artık satrançtaki rolüm biraz değişmeye başladı. Ve sonrasında psikoloji alanında zaten ilerlemeye başlamıştım. Satrançtaki süreçlerimle alakalı o performans dengesizlikleri de zaten beni düşündürüyordu ve merak ettiğim bir süreçti. Ve psikolojiye yöneldim. iki bin on beş yılı itibariyle de Türkiye Satranç Federasyonu'nda e, ulusal, uluslararası kamplar, turnuvalarda psikolog olarak görev alıyorum. Bunun dışında aynı zamanda klinik psikoloji alanında, çocuk ve ergen alanında da uzmanlığım var. Çocuk ve ergenlerle çalışıyorum. Bir taraftan da spor alanında çalışıyorum. Orada da farklı spor branşlarında futbol, basketbol, tenis gibi aklınıza gelebilecek birçok spor branşında da sporculara hizmet veriyorum. E, bu şekilde.
Ee, oldukça güzel bir portfolyon var gibi gözüküyor. <laughs> Ve tam olarak bu video serisine uygun olduğunu düşünüyorum. Sanki sen de kendin yıllar önce bu planı yapmışsın ve hani bu spor psikolojisi üzerine biraz odaklanmak istiyorum mu düşünüp buralara gelmişsin gibi hissettim ama tabii ki benimki sadece tahmin.
Yani kendi tecrübelerimizin tabii ki çok etkisi var. O dönemlerde biraz önce de bahsettiğim gibi aslında spor psikolojisi Türkiye'de gelişmekte olan bir alan.
Hı hı.
Benim ihtiyacım olduğu dönemlerde bu konuda destek bulmakta çok zorlanmıştım. Ve sonrasında ya gerçekten bu sporcuların buna, bu desteğe ihtiyacı var ve ben neden bu alanda yardımcı olmayayım <laughs> diye düşünerek oraya doğru kariyer planımı oraya doğru yaptım.
Hı hı. Yani çok doğru düşünmüşsün ve iyi ki yapmışsın ki şu an bu video serisini yapıyoruz. Eminim ki bana da çok faydası olacaktır. Aklımdaki soruları sana sormak için sabırsızlanıyorum şu an.
Umarım zor değildir soruların. <laughs>
Eminim sen üstesinden gelebileceksindir. İstersen ilk bölümümüze başlayalım.
Tamam.
Bu ilk bölümde biraz maç öncesinden bahsetmek istiyorum. Bu maç öncesi tabii ki turnuva öncesiyle karıştırılmamasına da dikkat çekmek istiyorum izleyicilerimize.
Evet.
Turnuva öncesinde yapmamız gerekenler biraz daha farklı. Maç öncesinde örneğin ertesi gün maçımız var. Onlar biraz daha farklı. O yüzden maç öncesinde hakkında konuşmak istiyorum.
Hı hı.
İlk sorum şu şekilde. Maça hazırlık esnasında mental olarak nasıl hazırlanmalıyız?
Şimdi bu konu yine çok branştan branşa değişebilir. Spor branşlarında farklılıklar gösterebilir. Ama en önemli şey hangi spor branşında olursanız olun. Şimdi turnuvayla ayıralım dedik, evet. Ama bazen bazı turnuvalarda farklı yerlerde de yarışlar olabiliyor. Yani bazen basketbolda bir sahada oynarken diğer turu başka bir sahada oynayabiliyorsunuz. Ya da işte kortlar aynı şekilde teniste farklı farklı yerlerde olabiliyor. Satranç pek böyle değil. Genelde bir alan içerisinde oluyor ama orada da şu olabilir. Turnuva salonu büyük olabilir, farklı odaları olabilir, canlı yayın masalarının olduğu yerler olabilir. Sizin tur esnasında nerede bulunacağınızı önceden biliyor olmanız ve bunu araştırıyor olmanız aslında hem zihinsel olarak oraya kendinizi adapte etmenizi sağlıyor. Ve bunu önceden eğer öğrenebilirseniz ve görebilirseniz bazen maçlardan önce kendinize bir zaman tanıyıp kendinizi orada bir canlandırabilirsiniz, hayal edebilirsiniz. Gözünüzü bir kapatıp o turnuva alanını düşünüp şimdi oraya girdiğimde ne olacak, hangi masada oturacağım, neler yapacağım, bunun planını yapabilirsiniz. Bunu önceden hazırlamak sizi turnuva sürecine, maç sürecine daha adapte edecektir. Ama burada şuna da dikkat etmek gerekiyor. Şimdi maçlarda belirli hazırlıklar var ve bu hazırlıklar bazen fazlaca yapılabiliyor. Yani bir maça normalde belki önceden hazırlanıp gelinmesi gereken bir maça çok uzun saatler, rakibi analizler, maçlara bakmalar ve böyle çok uzun saatler bir ekran başında oturmak, bunlar mesela aslında çok da doğru olmayabilir ve sizi de yorabilir ve tıkanmanıza aslında yol açar. Yani çok yor- yorucu bir şekilde maça girmek sizi zorlayabilir. Bunun için ne yapılabilir? Belki maçlardan önce kendinize bir süre belirleyebilirsiniz. Bir on beş yirmi dakika. Hangi spor branşı olursa olsun bu arada. Odanızda yalnız olduğunuz belki bir zaman belirleyebilirsiniz. Ve bu süreç içerisinde de hem düşünce olarak kendinizi birazcık daha adapte edebilirsiniz. Bazılarınız meditasyon yapabilir, bazılarınız şöyle bir belki bir gözünü dinlendirebilir. Şu an çok ismini hatırlayamadım, bir düşündüm ama bir satranççımızla konuştuğumuz zaman bir büyük usta şundan bahsetmişti.
Her turnuvada, her maçtan önce muhakkak yarım saat önce girmeden iki tane taktik sorusu çözüyorum demiştim mesela. İki taktik sorusu çözüyorum ve hazırlığımı tamamlayıp artık bir daha herhangi bir tahtaya bakmadan gidiyorum. Maçıma odaklanıyorum. Burada da şu bir farklılık gösterebilir satranç özelinde. Bazı sporcular maçtan önce tahtaya çok erken oturmak istiyorlar. Yani belki turdan on beş dakika önce gidip oturmak istiyorlar. Bazı sporcular da tur başlamasına böyle birkaç dakika kala oraya oturmak istiyor. Bunun tabii farklı nedenleri olabilir. Burada siz neyi tercih ediyorsunuz buna bakmak lazım. Çünkü bazen çok erken oturulduğu zaman sohbetler olabiliyor, birileriyle konuşmalar yapılabiliyor ve bu sizi eğer rahatsız ediyorsa buna dikkat etmek gerekir. Eğer konsantrasyonunuzu bozuyorsa bunu ayarlayabilirsiniz. Bazı sporcular böyle düşündüğü için mesela dediğim gibi daha geç geliyorlar. Bunlar da aslında sizi mental olarak rahatsız edebilecek etkenleri önceden tespit edebilirseniz hazırlanmanız daha kolay olur. Diğer bir şey de rutinler. Eğer belirli rutinleriniz varsa bu rutinleri bozmamak gerekir. Ee, bu maç çok önemli. <laughs> Diğer maçlar sanki önemsizmiş gibi böyle bir algı olabiliyor. Bu maç çok önemli. Benim bu maçtan önce kesinlikle şunları şunları tüketmem gerekir. İşte şunu yemem gerekir, bunu uyumam gerekir, şöyle çalışmam gerekir diyoruz ama eğer sizin bir rutininiz varsa bu bozulduğunda aslında hem konsantrasyonunuz bozulmuş oluyor, hem o hazırlığınız dağılmış oluyor. O yüzden çok kendi rutininizin dışına çıkmamanızı öneririm açıkçası. Genel olarak böyle.
O zaman özetlemek gerekirse maçı yapacağımız yere daha öncesinde gidip bir göz atmak bizim için faydalı. Orayı tanımak, hatta mümkünse belki antrenman yapmak, antrenman maçı yapmak.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Ve hatta bunun bir örneğini vereyim futboldan. Şimdi Galatasaraylı izleyicilerimiz belki bana kızabilir ama ben şimdi her futbol kulübüyle ilgili olumlu ve olumsuz şeyleri söylüyorum. Burada şu örneği verebilirim. Galatasaray Fenerbahçe'yi Kadıköy'de yirmi yıla yakın bir sürede galibiyet alamadı.
Evet.
Ben bunun psikolojik olduğunu düşünüyorum ve aynı zamanda o mental hazırlıkta belki ve Kadıköy'de sürekli Fenerbahçe'nin antrenman yapması, maç yapması ve oraya psikolojik olarak hazır olması ve yıllar geçtikçe Galatasaray'ın yenemedikçe iyice artık o gözlerinde büyümesi bu verdiğin örneği bir destek aslında.
Hı hı. Evet.
Yıllarca yenemediler ve daha sonra Fatih Terim sayesinde, ki Fatih Terim bence bu konuda çok çok iyi bir noktada ve Fatih Terim sayesinde Kadıköy'de yıllar sonra galibiyet alındı. O artık kafamızdaki o engel kırıldı. Yani onlar için söylüyorum tabii ki, kafalarındaki o engel kırıldı ve bir sonraki sene bir daha kazandılar mesela.
Evet. Evet.
Artık onlar için aslında çok da zor bir şey değilmiş moduna girdiler.
Evet. Hı hı.
Ve e, burada aslında şunu görüyoruz. Özellikle pandemi döneminde de taraftarlar olmamasına rağmen evinde oynayan takımlar yine daha başarılı sonuçlar aldı. Burada da şunu görüyoruz. Yani sadece taraftar değil evinde oynadığın zaman destek olan şey.
Hı hı.
E, senin o Turnuva alanını da tanıman, maç alanını tanıman, daha önce antrenman yapmış olman, psikolojik olarak hazır olman senin için olumlu şeyler.
Evet. Evet.
O zaman buradan neyi çıkarabiliriz? Senin söylediğin gibi bir özellikle bir satranç sporcusuysan turnuvaya gittiğinde bir turnuva salonunu gez, taşlara dokun, tahtaları gez. Sonra odaya gittiğinde hayal et, orada maç yaptığında hayal et. Belki bunlar olumlu olarak etkileyecektir diye düşünüyorum.
Aynen öyle.
Süper bir başlangıç oldu. O zaman ikinci soruya geçiyorum hazırsan.
Hı hı.
Arkadaşlarımız arasında da sorulan bir soru bu ve herhalde herkes düşünüyordur ve uyguluyordur ya da yapmıyordur, olumsuz buluyordur. E, maça hazırlık yaparken müzik dinlemek doğru mu?
Bu yine branştan branşa değişiklik gösterir. Çok örneğini N B A'de görüyoruz. Maçtan önce böyle kulaklıklarla sporcular sahaya geliyorlar. Burada motive de ediyor olabilir bu sizi. Hatta bu rutin de olabilir. Bazı sporcuların playlistleri de var hatta. Yani üç dört tane şarkıları var ve o şarkıları dinleyerek rutinleri bu ve her maç öncesi bunu yapıyorlar ve kendilerini daha iyi hissediyorlar. Bu güzel bir şey. Ama burada sizi nasıl etkilediği önemli. Bazen satrançta bu müzik etkisi sizin dikkatinizi de dağıtabilir. Yani maçtan önce dinlediğiniz bir şeyi maç sırasında da böyle aklınıza gelebilir, içinizden söyleyebilirsiniz. Yani ben burada kişisel bir şey, yani kişisel bir yorumda bulunayım. Ben müzik dinlemeyi çok seviyorum ve ne zaman turnuvada böyle bir şey yapsam kesinlikle benim maçta aklıma geliyordu. Ama başka bir arkadaşımla konuştuğumda ya da başka bir sporcuda böyle bir etki yaratmayabilir. Bunun tamamen kişinin ruh haliyle ve süreçleriyle etkisi olduğunu düşünüyorum. Burada sizin kendi tercihiniz ama yani satranç özelinde sanki birazcık etkili olabilir bu. Biraz dikkati dağıtabilir, birazcık kendinizi, performans sürecinizi zorlayabilir diyebiliriz. Ama bu tamamen size kalmış bir şey.
Olumlu olduğu kadar olumsuz tarafları da var diyorsun.
Yani olabilir, olabilir.
Hı hı. Ama daha çok olumsuz tarafları herhalde bir satranç oyuncusu için geçerli.
Tabii ki.
Herhalde futbol, basketbol ve tenis hakkında konuştuğumuzda daha böyle e, hızlı oynanan oyunlar olduğu için e, o müzik, o şarkı artık aklımıza gelmiyordur diye düşünüyorum.
Hı hı. Yani birçok sporcu enerji verdiğini de söylüyor.
Hı hı.
Çok enerjik hissediyorum, kendi playlistimi hazırlıyorum, orada çok güzel motive de oluyorum diyorlar. Burada tamamen o süreçlerle alakalı ama satrançta da şöyle bir şey de olabilir. Eğer ki kendinizi maçtan önce rahatlatmak istiyorsanız, sizin belirlediğiniz şeyler varsa bazen bu işte yani sözsüz bir müzik de olabilir, tamamen size bağlı. Bunları da tercih edebilirsiniz.
Ben zamanında futbol da oynamıştım ve futbol oynamadan, maça çıkmadan önce de bu müzik denemişimdir, yani müzik dinlemeyi.
Hı hı.
Satranç oynarken de.
Hı hı.
Aslında futbol oynarken aklına gelmiyor doğal olarak. Çünkü çok hızlı bir şey dönüyor orada.
Hı hı. Evet.
Ama satranç oynarken daha yavaş, daha uzun olduğu için e, aklıma geliyordu benim de. E, senin söylediğin gibi sözsüz müzikler dinlemeye başladım. E, bu problemi bu şekilde çözdüm. Çünkü iyi hissediyorum işte müzik dinlediğim zaman, özellikle maçtan önce.
Hı hı.
Ve hatta bazen o müzikler totem haline bile geliyor.
E, olabilir tabii.
Ee, o yüzden eğer ki bu şarkıyı maçta söyleme problemi varsa, özellikle satranççı izleyicilerimizden bahsediyorum, belki sözsüz müziği deneyebilirler.
Evet.
Özellikle klasik müzik çok rahatlatıcı olacaktır.
Hı hı.
Bizim canlı yayınlarımızda da <laughs> Klasik müzik açıyoruz genelde arkadan. altı buçuk saatlik bir yayınım var orada.
Oh.
Klasik müzik açtık. Tabii daha sonradan Tarkan'a döndük ama olsun.
<chuckles> Biraz enerji gerekmiş.
<laughs> Evet, artık şey dediler yani Vivaldi bu kadar dinlememiştir klasik müzik evinde dediler.
<chuckles>
Ben de haklısınız dedim ve Tarkan'a <laughs> geçtim daha sonra. Şaka bir yana ama gerçekten beni çok rahatlatıyor ve eğer müziğin rahatlattığını düşünüyorlarsa sözsüz müziği deneyebilirler.
Hı hı. Hı hı.
Ama yine senin söylediğin gibi kişi kendisini analiz etmeli. İyi mi geliyor, kötü mü geliyor ona göre değerlendirebilir. O zaman e, olumlu ve olumsuz tarafları var. Bunu ölçmek gerekiyor diyebiliriz.
Var, evet. Evet. <chuckles>
Tamamdır, süper. O zaman diğer soruya geçiyorum. Evet, diğer sorum rakibi analiz etmenin önemi nedir?
Yani bu hemen hemen her spor branşı için çok önemli. Ama buradaki faktörlere iyi bakmak lazım. Buradaki analiz nasıl bir analiz olacak? Ee, tabii ki de önceden hazırlandığınız zaman, satranç özelinde baktığımız zaman neredeyse bu yapılmaması düşünülemez gibi bir şey diyebiliriz. Kesinlikle hazırlanmak gerekiyor ama bu hazırlık daha çok sporcunun performansına odaklı olmalı. Yani işte satranç süreçlerine, oynadığı maça odaklı olmalı diye düşünüyorum ben bu noktada. Çünkü bazen sporcunun başka noktalarına odaklandığınız zaman, örneğin geçmiş başarıları ya da e, o turnuvadaki performansı ya da duyduğunuz herhangi bir şey, yani fiziksel görüntüsü belki, başka şeyler. Bunları analiz etmek bir yerde sizin odağınızı da kaydırmaya başlıyor. Burası işte çok kritik. Mümkün olduğunca doğru bir hazırlanmada bulunmak, yani o teknik noktalara bakmak çok önemli ama bu sadece satranç için geçerli bir şey değil. Yani basketbolda da teniste de hemen hemen her spor branşında rakibe tabii ki bir hazırlık e, olmalı ama bu sınırlı olmalı. Yani bunu bazen çok fazla yapabiliriz. E, bu da bizi hem yorar hem de o enerjimiz dağılır. Yani bir maçtan önce eğer ki iki üç saat böyle bir hazırlıkta bulunuyorsak zaten aslında bütün enerjimizi <chuckles> maç öncesine aktarmış oluyoruz. Bu kadar uzun ve bu kadar büyük hazırlıklar belki çok doğru olmayacaktır. Öncesine, turnuva öncesine belki onu da daha sonra konuşuruz. Oralarda farklı hazırlıklar yapılabilir tabii.
O zaman genel olarak mutlaka hazırlık yapmalıyız ama dikkat etmeliyiz.
Evet.
Belki çok fazla hazırlanırsak korku oluşturabilir bizde.
Hı hı.
Belki bunlara dikkat etmeliyiz. Genel olarak teknik kısımlara belki hazırlık yapmamız daha doğru olur.
Evet.
Bir tenisçi rakibini analiz ediyorken işte backhand'i zayıf, o yüzden backhand'ine yüklenmem lazım.
Hı, aynen öyle.
Tabii çok ben çok bilmediğim için yani çok basit bir şekilde örnek vermeye çalışıyorum. E, satrançta da aynı şekilde taktiği zayıf. O zaman ben biraz daha karışık konumlara gideyim gibi analizler yapabiliriz.
Gibi, evet.
Ama bunu çok fazla da tutmamak gerekiyor diyorsun ve enerjimiz de çok gitmemesi gerekiyor diyorsun.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Kesinlikle katılıyorum. O zaman bu bölümümüzün son sorusuna geçiyorum.
Peki.
Bu benim günlük hayatımda da yaşadığım problemlerden birisi.
Neymiş bakalım.
<laughs> Evet, uyku tutmadığında neler yapmalıyız?
Burada belki şunu ayırt etmek gerekiyor. Bu uykusuzluk problemi sadece turnuva özelinde mi var yoksa turnuvadan önce de yani genel sporcuların günlük hayatında da yaşadığı bir problem mi? Eğer sadece bunu turnuvada yaşıyorsanız burada şu bizim için önemli bir faktör olur. Bunun nedenlerini bir araştırmak gerekir. Bir önceki maç ya da bir sonraki maçı mı düşünüyorsunuz? Ya da kaybettiğiniz bir maç sonrasında mı bunu yaşıyorsunuz? Ya da heyecan duyuyor olabilirsiniz. Bunları iyi analiz etmek gerekir ve mümkünse burada kendinizi daha rahatlatabileceğiniz bir etkinlikte bulunabilirsiniz. Belki bir meditasyon yapabilirsiniz. Biraz daha oradaki, eğer ki yoğun bir düşünceniz varsa bununla alakalı bunu biriyle paylaşabilirsiniz. Çünkü bunu konuşmak en azından sizin bunu bastırmanızı engeller, kendinizi tutmanızı belki engelleyebilir. Konuştuğunuz zaman belki rahatlayabilirsiniz. Bunun dışında bir kere çok önemli faktörlerden biri ekran kullanımı aslında. Ekran kullanımını da belki biraz kısıtlamak da gerekir. Doğrudan benim alanıma girmiyor ama kullandığınız, yediğiniz, içtiğiniz gıdaların da belki burada önemi olabilir. İşte kahve tüketimi gibi farklı şeyler de var. Burada tabii sizin tamamen biyolojik ve hani o beslenme düzeninizle alakalı bir şey. Bunu da incelemek gerekiyor.
Süt içmeliyiz.
<laughs> Belki evet.
<laughs>
Yani eğer bu sizi rahatlatıyorsa ve normalde de bunu yapıyorsanız ve iyi hissediyorsanız yapabilirsiniz. Belki kitap da okunabilir ama bu bazı kişilerde tabii ters bir etki de yaratabiliyor. Yani bazı insanlar okuyarak daha böyle bir rahatlayıp uyku sürecine geçebiliyor ama bazılarının da uykusu açılabilir.
Hı hı.
Burada tamamen yine siz bunun kararını verebilirsiniz. Ben mesela kendi şahsi örnek verebilirim. E, kitap okuduğum zaman ben böyle biraz merak da ettiğim için devamında ne var ne var diyerek aslında çok daha fazla vakit harcıyorum. Ama size iyi geliyorsa bu da denenebilir.
Hı hı.
Müzik yine belki kullanılabilir. Biraz önceki soruda da konuştuk bunu ama bu tarz şeyler belki sizi rahatlatır. Ama muhakkak yani bunu çok yaşıyorsanız, çok sık yaşıyorsanız bu konuda bir belki uzmana da danışabilirsiniz. Belki size farklı bir katkıda sağlayabilirler.
Evet, ben kendimden örnek vereyim istersen. Yani çok başaramıyorum belki ama hani başardığım durumlarda <laughs> neler yapıyorum? Ben de en çok olumlu etkisi meditasyon oluyor.
Hı.
Meditasyon yaptığımda özellikle muhtemelen yarınki maçı düşünüyorum ya da bugünkü kaybettiğim maçı düşünüyorum ve kafama çok takılıyor.
Hı hı.
Meditasyon, uyku meditasyonları oluyor biliyorsun.
Hı hı.
Onları yapıyorum ve hani kafamı boşaltmaya çalışıyorum orada. Kafamı boşaltınca ne oluyor? Onları düşünmemiş oluyorum.
Hı hı.
Ve orada arka fonda güzel bir ses oluyor zaten. İşte yağmur sesi, işte deniz sesi vesaire.
Hı hı.
E, onlar da rahatlatıyor. Zaten meditasyon uygulamaları var biliyorsun.
Evet, evet.
E, onlarda konuşan insanların ses tonu da çok naif oluyor ve çok iyi geliyor.
Evet.
O yüzden bende çok olumlu etkileri oluyor.
Buraya bir şey daha ekleyebilirim. Hatta bu bahsettiğim platformlarda bazen spora özgü meditasyonlar da olabiliyor.
Hı hı. Evet.
Ee, Ya da bazen internet üzerinden de bulabilirsiniz. Doğrudan bir konu üzerine de olabiliyor.
Hı hı.
İşte hedef belirleme noktasında, bir sonraki maça hazırlanma konusunda bence çok faydalanılabilir ama bu çok fazla bilinmiyor. Yani bu platformların içerisinde spora özgü meditasyonlar olduğunu bazen kaçırabiliyor sporcular.
Hı hı.
Bunları araştırmalarını öneririm. E, açıkçası benim faydalandığım ve bulduğum böyle güzel kaynaklar var. Bakabilirsiniz siz de.
Hı hı. Aynı şekilde bazen hani meditasyon yapamayacak durumdaysam örneğin çok basit bir şekilde YouTube'da kamp ateşi sesi yazıp mesela böyle arkada ufak bir ses.
Mesela evet. Kuş sesi, su sesi gibi bunlar.
Aynen, kuş sesi, su sesi, evet bunlar bana iyi geliyor. Yani tabii ki herkes denemesi gerekiyor ama bana bunlar iyi geliyor.
Hı hı.
Hani o uygulamaya uğraşmak istemeyen YouTube'dan da çok basit bir şekilde e, evet uyku meditasyonu da eminim vardır yani YouTube'da da ücretsiz bir şekilde ulaşabilirler.
E tabii. Bulabilirler, evet. Hı hı.
Evet, o zaman senin söylediğin şeyleri de kendim uygulayayım ve bakalım düzeltebiliyor muyum?
Tabii başka şeyler de olabilir. Sporcular kendilerine özgü şeyler geliştirebilirler.
Hı hı.
Bizimle de paylaşabilirler. Biz de faydalanırız.
Evet, evet kendi tekniklerini yorumlara yazabilirler ve biz de görmüş oluruz.
<chuckles> Hı hı.
Belki bize de faydası olur. Ee, sen de sporculara aktarırsın bunu.
Olabilir.
Ben de kendim uygularım ve bu çözümü güçlendirmiş oluruz.
Evet.
Çünkü bazen yaramıyor. Yani ne yapsam olmuyor. Bazen işte orada belki yeni şeyler denemek e, bizim açımızdan da.
<chuckles> Bir de direnci kırmak da önemli.
Evet.
Ba- bazen deneyip, deneyip, deneyip o böyle bir noktaya kadar geliyoruz. O direnci kırmak, sürdürülebilirlik belki burada önemli.
Hı hı. Evet, kesinlikle. Evet, bu son sorumdu. Tabii ki bu bölümün son sorusuydu. Daha çok fazla sorum var sana. Ama bu bölümü bu şekilde noktalamış olduk. Gayet net ve açık bir şekilde anlattın bence. Çok teşekkür ederiz. Özellikle maç öncesi çok önemli konulardan birisi.
Evet.
Geldiğin için tekrardan teşekkür ediyorum. Ve bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere diliyorum.
Görüşmek üzere. Ben teşekkür ediyorum. Umarım faydalı olur.